Hadi geliyorlar.
Nereye çekiyorsun ya? Havayı çekiyorsun ya.
Onlar herkes birbirini çok iyi tanıyorlar. Birbirleri için canını verirler.
Hadi düşürme.
Adım ritim için.
Davul zurna mı? Ama davul nasıl yırtılmıyor, o kadar güçlü vuruyorlar?
Sağlam demir.
Demir mi o?
Buraya bak.
El salla.
Deri, deri, demir değil.
Bırak onu. Hayır, yasak böyle tutuyoruz.
Bunlar denizciler geliyor.
Asker.
Bunlar komandolar.
Asker. Pro video modunda çekiyor.
Niye öyle?
Daha kaliteli öyle.
Bak geliyorlar. Bunlar da şey asker. Bunlar denizci galiba. Denizci galiba. İşte Poyraz, ben sana böyle ol diyorum. Poyraz.
Tanıdık mı?
Aa, merhaba, sen burada mısın?
Aa, Uras mı? Uras mı?
Burası mı bu?
Ay yine bizi buldunuz.
Aa, evet.
Dur dur.
Annem de yok, siz İstanbul'da oturmuyordunuz.
İstanbul'dayım. Burada oturuyorum.
Aa, ben sizi tanıyamadım az önce.
Aa, Karasu'dan, siteden ha?
Karasu'dan.
Evet. Oynuyordum parkta.
Bak ben sana böyle ol diyorum Poyraz. Bak ne kadar güzeller.
Yaklaş biraz.
Onlar savaşçı.
Bak çekiyor mu? Bak.
Vatan koruma.
Bayağı iyi çekiyor senin telefon.
Ne güzeller
Benimkinden
Bunlar denizci
Poyraz.
daha iyi.
askerler.
Evet.
Hayır göremezsin sen.
Gemilerdeler.
Böyle dur.
Şey ne güzel giyinmiş Uras.
Ben de bunlardandım işte askerde. Burası ne güzel giyinmiş ya.
Evet. Ay anne, özlemişim vallahi.
Böyle dur.
Ben Uras'ı özlemişim.
Evet, sen de böyle ol.
He?
Ben Uras'ı özlemişim.
Ay canım, biz de seni özledik.
Oynuyorduk parkta.
Siz ne tarafta oturuyordunuz?
Yazın yine burada.
Öyle mi?
Evet, burada sadece.
Aa, biz de Aziz Osman
Aa,
Evet. Arabayla geldik.
Burası çekeyim burası.
Uras el salla.
Burası el salla.
Çekiyor.
Uras el salla.
Anne al şunu. Ay al şunu benden. Bu töre, baba bu töreye kaç like alır?
Bak.
Baba.
Baba. Baba. Kaç bir yer aldı?
Ha?
Ben de
Bak işte tam böyle.